New York, gökdelenleri, yoğun trafiği ve köprüleriyle ünlü bir şehir. Eğer köprülerden bahsediyorsan, muhtemelen Brooklyn Köprüsü dikkatini çekmiştir. Brooklyn Köprüsü hakkında ilginç bilgiler: bin sekiz yüz seksen üç yılında tamamlandı ve o dönem dünyanın en uzun asma köprüsüydü. Manhattan ve Brooklyn'i birbirine bağlayan ilk çelik askılı köprülerden biri. Köprünün yapımı tam on dört yıl sürdü ve inşaat sırasında birçok işçi hayatını kaybetti. Açıldığında, insanlar köprünün güvenli olduğuna ikna olsun diye bir fil sürüsüyle köprüden geçiş yapıldı. Yaya yolu sayesinde hem yürüyerek hem de bisikletle muhteşem bir şehir manzarası eşliğinde geçmek mümkün. Brooklyn Köprüsü, sadece mühendislik açısından değil, aynı zamanda New York'un tarihi ve kültürel kimliği açısından da önemli bir simge. Köprüyü gördüğünde veya üzerinden geçtiğinde nasıl hissettin?